Arkadaşlar tekrar merhabalar. Diyarbakır çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları kısaca aktaracağım sizlere. Çok öyle derli toplu bir program değil. Şans kurguları yapmaya çalışalım. Yoksa pas geçebilirsiniz. Pek öyle keyifli olduğunu zannetmiyorum programın. Birinci koşusu handikap 13, handikap 3. Burada 7 ve 8'e dikkat ediniz. Bunlardan biri kazanabilir. 6-9 AGF, 1-10 sürpriz ilk ayaktan yazılabilir ama 7-8 önemli. Olmazlarsa 6-9'dan biri kazanmalı. İkinci koşu handikap 14, yamak 2 handikap 3. Burada 8 nolu safkan. Buna yarışı kazandırmaları gerekiyor. İkincilikleri, üçüncülükleri yeterli olabilir bu grup için. AGF takip ediniz. Yani tuttuğunuz at varsa ilave ediniz. Bu tek kullanmıyorsanız. Üçüncü koşu şart 2 dişi 4 yaşlı Araplarda 8. Burada tek olmalı bu at. İkinciliği yeterli bence. Zor bir tek tabi. Bunlar hep kolay tekler değil Diyarbakır'da ama kazanmaya en yakın safkan gördüm. Gaizbert. 4. Eğer 8'den yarış gelmezse 4 yerine geçebilir. Sonra da AGF. Dördüncü koşu şart 5 3 yaşlı İngilizlerde. Bu mesafelerde başarılı yarışları koşan Diyarbakır pistini yadırgamazsa 3. Yüksek de AGF. Bu da hedef alınır. Bakın bunu da söyleyeyim altılılar için. Yani gene bir ikinci çıkartılabilir. Eğer yapmazlarsa kazanmaya çok yakın. Neredeyse çoğunluğunu geçmiş bu at. Elazığ'da, Şanlıurfa'da. Burada eksik koşarsa da sürpriz biter burası. Hani plaseler yeterli olmayabilir 4-2. Ya tek ya da kapamalık bir ayak burası. Beşinci koşu şart 4-2 yaşlı İngilizlerde 5 yeşil radar. Maiden çıkışı çok rahat ve tutaraktı. Aynısını tekrarlarsa handikapörün beğendiği, benim de çok beğendiğim at oldu. Günün teki olur 5 nolu yeşil radar. Bu eksik koşarsa AGF öyle devreye girer. AGF takip ediniz. 5 burada mutlaka olmalı düşüncesindeyim kurgularda. 6. ve son koşusu şart 19 Maiden'ı. Genelde kazanç atları, tecrübeli atlar oluşturuyor şart 19'u. Bunlardan kazanç atları burayı kazanırlar. Sebebi kilo veriyor olmaları arkadaşlar. Bir, burada kilo vererek koşar ve çok da şanslı kalır. Kazanması çok normal olur. Sürpriz atı 2 olmalı. Tek kullanmıyorsanız 2'ye çarpı atınız. Bunlardan sonra tuttuğunuz at varsa ilave edebilirsiniz. Artık hiçbirine itirazım olmaz. Bir tek olabilir. 2 de sürpriz atı Diyarbakır'da son ayak. Herhangi bir atın gelme olasılığı da var. Hani diğer atlara bir şey diyemiyorum.
Diyarbakır bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.